Süleyman Demirel Mahallesi'nde TOKİ tarafından yaptırılan 3 blok ve 6 katlı devlet hastanesinin yapımı ihalesini Ankara merkezli Kart İnşaat Şirketi aldı. Şirket işi taşeron Semtaş şirketine verdi. 10 ay önce yer teslimi yapılarak çalışmalara başlanan inşaatta taşeron firma Semtaş'a bağlı olarak çalışan 30 işçi 2 aydır maaşlarını alamadıklarını belirterek şantiyede eylem yaptı.
Erol. Ben bu inşaatın temelinden beri 8 aydır burada çalıştık. Alacağımız verilmiyor. Geçen ay da grev yapmıştık. Geçen gün de gazetelere alacaklar yoktur diye ilan verilmiş. Aslı yoktur yani. Biz alacağımızı almadan bu şantiyeden çıkmıyoruz.
Alacak. Kaç kişisiniz?
30 kişinin alacağı var.
30 kişinin. Hangi şirket bu?
Semtaş.
Semtaş diye bir şirket var.
Semtaş. Kart İnşaat'ın taşeronu.
Efendim?
Kart İnşaat'ın taşeronu.
Taşeronu. Ve 2 aydır mı alamıyorsunuz?
2 ayı geçti.
2 ayı geçti.
Bize bir hafta sonra ödenek yapacağız dediler. Ne ödenek yapılıyor ne bir şey yapılıyor.
Verilmiyor. Halbuki
İşçilerden CY, SE ve ÜG 20 metre yüksekliğindeki vinç kulenin tepesine çıkarak tepkilerini dile getirdi. İşverenden toplam 200 bin lira alacakları olduğunu belirten işçiler paralarını alana kadar eylemlerine devam edeceklerini söyledi. Olay yerine gelen polis ekiplerinin tüm çabalarına rağmen 3 işçi vinçten inmeyi kabul etmedi. Ödemiş İlçe Emniyet Müdürü Yardımcısı Ahmet Ordu, megafonla vinç tepesindeki işçilere seslenerek iyi niyetinizi göstermek için inin dedi. Ancak Ordu'nun da çabaları sonuçsuz kaldı. Vincin altına branda açmak isteyen itfaiye ekipleri ise işçilerin tepkisi üzerine vazgeçmek zorunda kaldı. Semtaş İnşaat Şirketi'nin sahibi Ali Semerci ise Kart İnşaat'tan alacaklarının 1 milyon lira civarında olduğunu öne sürüp paramızı alamadığımız için işçilerimize ödeme yapamadık dedi.